Shiba Coin 2021 Ekim ayındaki göstermiş olduğu performansın aynısını göstereceğinin işaretleri yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Shiba'nın fiyatı kripto para piyasasındaki en son satışların hemen ardından son 8-9 ay içerisinde siz de biliyorsunuz ki en düşük seviyelerinde dolanmaya devam ediyordu sevgili dostlarım. Shiba'nın biliyorsunuz ki 10-11 Haziran gibi en düşük seviyesi olan 0.075 dolara ulaşmıştı. Hemen sonrasında ne yaptı? Shiba 2021 Ağustos ayında belirtmiş olduğumuz fiyat seviyelerine tekrar bir düşüş yapmıştı. 2021 Mayıs'ta devasa bir yükselişten sonra konsolidasyona girmeyi başaramamıştı. 2022 Mayıs ayına, yani bu yılki Mayıs ayının başında Shiba'nın 0.04 dolarlık yüksek seviyelere ulaştığını artık hepimiz biliyoruz. Daha sonrasında ne oldu? 0.006 dolarlık dip seviyelerine ne yazık ki geri dönmüştü sevgili dostlarım. Yani bütün kazandığımız paraları ne yaptı? Geri aldı. Şurada 2-3 kuruş kar ettik. Onu da Shiba elimizden aldı. Shiba eğer bu konsolidasyonu tamamlayabilirse hemen ardından 2021 Ekim ayındaki ATH seviyesi olan 0.000088 dolara ulaşmak hiç de öyle hayal değil. Ben sizlere bu videoda bunları söylemek istedim. Evet sevgili dostlarım, şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.